Allah Celle Celaluhu Yasin suresinde ne buyuruyor? Estaizu billah, bismillah. Ya beni Adem'e en la ta'budu şeytan. Ya beni Adem'e, ey Adem oğulları, sakın ha şeytana tapmayın. Adem oğulları. Hazreti Adem'in babası var diyen Mustafa İslamoğlu'na duyurulur. Evet. Ya beni Adem'e, ey Adem oğulları diyor Allah Celle Celaluhu. Mustafa İslamoğlu ne diyor? Hazreti Adem'in diyor babası var. Babası varsa adını söylesene ya. Söyle hadi. Söyle de bilelim. Onun da babası var diyor. Hoho. İsim ver isim. Atıyorsun da nereye dayanıyorsun? Bir kaynak lazım da. Buna bir buna hadis kurtarmaz bu işi. Buna bir ayet lazım. Var mı öyle bir ayet? Yok. Peki ne diyor Allah Celle Celaluhu? Ya beni Adem'e en la ta'budu şeytan. Bak şeytana tapmayın diyor. Bir kimse Allah Celle Celaluhu'dan başka birine tapıyorsa o bilin ki arkadaşlar şeytana tapıyor. Fareye tapan şeytana tapıyor. İneğe tapan şeytana tapıyor. Kediye, köpeğe, ata, bilmem ne tarafa tapanlar aslında şeytana tapıyor arkadaşlar. Evet, hadise başlıyoruz arkadaşlar. Kulağınızı dört açın. Bu sohbet en önemli sohbetlerde ilk üçte. Sebebini şimdi anlayacaksınız. Neden önemli? İbn Abbas naklediyor. Abdullah bin Cebel rivayet ediyor. Bir gün Resulullah ile Ensardan birinin evindeydik. Dışarıdan bir ses geldi. İçeridekiler, içeri girmeme müsaade var mı? Herkes durdu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, o kapıdaki kimdir biliyor musunuz? Dediler ki Allah ve Resulü bilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki o kapıdaki şeytandır. Hazreti Ömer ne yaptı? Direkt kılıç çekti. Ya Resulallah bırak şunu doğrayayım dedi. Dedi Ömer, Hazreti Ömer bir dur dedi Ömer. Ey Ömer bir dur. Sen bilmez misin? O dedi belli bir vakte kadar müsaade almıştır. Ona dokunma. Bırak gelsin, anlatacakları var. Şimdi şeytanın şeklini aynen şu şekilde bu hadisi anlatıyorlar. İyi dinleyin arkadaşlar. Şeytan ne şekilde geldi?
İçeri girdiğinde şekli şöyleydi. Bir ihtiyar, ihtiyar biri kılığında, gözleri şaşı ve köse, sadece çenesinde at kılı gibi altı yedi adet kıl sallanıyordu. Gözleri yukarı bakıyor. Kafası fil kafası gibi, dudakları manda dudağı gibi. Selam verdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ise selam Allah'ındır ey lanetlenmiş dedi. Bir iş için geldiğini duydum. Şeytan da ben kendi isteğimle gelmedim. Bak arkadaşlar, Allah Celle Celaluhu'nun bu ümmete yaptığı güzelliğe bakın be. Bak ne diyor bak. Ben kendi isteğimle gelmedim. Rabbimin katından bir melek geldi. Muhammed'e gideceksin aleyhisselatü vesselam. Adem oğlunu nasıl kandırdığını tek tek anlatacaksın. Eğer bir tane yalan söylersen, bak Allah Celle Celaluhu tehdit ediyor şeytanı. Eğer diyor bir tane yalan söylersen, bir sözüne bir yalan katarsan seni kül ederim. Seni kül ederim ve seni diyor düşmanlarına rezil ederim. Şeytan diyor ki ben diyor düşmanlarıma rezil olmak istemem. O yüzden diyor istediğini sor söyleyeceğim. Evet. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sordu. Arkadaşlar çoğunuz gençsiniz. Bakın iyi dinleyin burayı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sordu. Halk arasında en çok kimi sevmezsin? Dedi ki seni sevmem. Bak şeytan en çok kimden nefret ediyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan. Benden sonra kimi sevmezsin dedi. Dedi ki takva sahibi gençleri. Arkadaş öyle bir üstün mertebe ki bu. Öyle bir üstün mertebe ki bu. Düşünsene Allah Celle Celaluhu'nun lanetlediği şeytan diyor ki alemlerin efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Allah Celle Celaluhu'nun Habibim, dostum, sevgilim dediği peygamberinden sonra şeytan en çok gençlerden nefret ediyor. Takvalı gençler, namaz kılan, oruç tutan, sohbete giden, Kur'an okuyan, edepli, ahlaklı, terbiyeli gençler. Nefret ediyor şeytan. Evet. Ondan sonra sabırlıları. Bak sabırlılar. Niye? Şeytan çünkü her şeyi acele ettirir. Çabuk ol, hadi, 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 hadi. Sabredeni sevmez. Ve şüpheli şeyden sakınan alimleri. Her bulduğunu yiyeni değil.
Adam şüpheli şey. Nereden geldi bu? Ya bizim bir arkadaş. Eyvallah almayayım ben. Bu. Ondan sonra yıkadığı bir şeyi üç defa yıkayanları sevmem. Arkadaşlar yediğiniz ekmeği, kabı, yemeği her neyse tabağı pis bırakmayın. Şeytan yiyor, şeytan doyuyor. Şeytan doyduğu zaman daha dinç çalışıyor. Şeytan aç kaldığı zaman kuruyor, güçsüz kalıyor arkadaşlar. Adam tabağına bir, ta- bir kaşık çorba alıyor, beğenmiyor, komple döküyor ya. Üç defa yıkayacaksın. Sünnet. Hiçbir şey kalmasın, şeytana bir şey kalmasın. Tabii ki de sünnet dedikten sonra bir de üç defa yıkayacaksın ha. Öyle bir şey yok. Biz çöpe giden yemeklerin haddi hesabı var mı arkadaşlar? Vallahi yok. Türkiye'de geçen nerede okudum ya? kırk milyon ekmek ya, yanlış olmazsa kırk milyon muydu? Çöpe gidiyor ya, en az rakam. kırk milyon! Afrika'da millet acından ölüyor be. Kadın çocuğuna yaprak kaynatıyor. Ağacın yaprağı. Yeşe, yani bir şey yok. Eziyor, taşla eziyor. Atıyor suya, çeviriyor, sıcak suya kaynatıyor. Çocuğuna yaprak yediriyor. Yok bir şey. Çamurlu su içiriyor. Sen ben bunun hesabını veremeyiz arkadaşlar. Lokman Hekim'e soruyorlar. Efendim hastalıklar çoğaldı. Sebebi nedir? Yemek artıklarının lağım suyuna karışmasıdır diyor.